Ses deneme 1 2 3 S A ses deneme 1 2 3 ses ses deneme 1 2 3 S A ses.
Hayırlı olsun arkadaşlar. Büyükşehirlerdeki en önemli gündem maddelerinden birisi toplu ulaşım. İnsanların günlük olarak kullandıkları ve büyükşehirlerin en büyük sorunlarından birisi. Bu manada çözümler üretmek için çok yoğun bir çaba sarf ediyoruz. Geçen yıl toplu ulaşımda 111 milyon biniş kişi sayısına ulaştık. Bunun yaklaşık 41 milyon kişi binişi raylı sistemle, 70 milyonu da otobüslerimizle seyahat etti. Vatandaşlarımızın daha konforlu bir ulaşıma kavuşmaları, sefer sayılarının arttırılması ve ulaşımdaki seyahat sürelerinin kısaltılmasıyla ilgili geçtiğimiz yıldan itibaren yoğun bir çalışma yürütüyoruz. Bu manada geçen yıl 127 otobüsümüzü şehrimize kazandırmıştık. Şu an itibariyle 53 otobüsün daha hizmete almış olacağız. Bunlardan 30 tanesi CNG hibrit solo, 20 tanesi CNG hibrit körüklü. Otobüslerimiz CNG hibrit, yani doğalgazla çalışan çevreci otobüsler. Güncel maliyeti 449 milyon lira. Böylece geçen yıl aldığımız otobüslerle birlikte otobüs sayımız 180'e, toplam güncel maliyette 1 milyar 311 milyon lirayı bulmuş oldu. Otobüslerimiz Türkiye'de üretilen yerli otobüsler. En kalitesini şehrimize kazandırmak için Çabalarımızın sonucunda bu 53 otobüs de hizmete sunulmuş oldu. Ben şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Konya modeli belediyecilik anlayışımızla teknolojinin tüm imkanlarını toplu ulaşım hizmetlerimizde kullanıyoruz. Her gün on binlerce hemşerimiz tarafından kullanılan akıllı toplu ulaşım sistemimiz ATUS, Konya Kent Bilgi Sistemi, akıllı trafik yönetim sistemi, merkezi trafik işletim sistemi, akıllı otopark uygulaması, yapay zeka destekli hat optimizasyon uygulaması, akıllı durak ekranları ve yine Türkiye'de ilk kez Türkiye Kart ve Konya MAAS platformunu gerçekleştiren belediye olarak da bu konudaki çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ayrıca engelli vatandaşlarımız için hayata geçirdiğimiz Engelsiz Konya mobil uygulamamız, Uluslararası AUS Zirvesi kapsamında Ulaşımda Aklın Yolu Belediyecilik kategorisinde yine Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımızdan bizzat da bu konuda ödül aldığımızı da buradan ifade etmek isterim. Tabii öncelikle hedefimiz otobüs filomuzu yenilerken aslında temel amacımız raylı sistemle taşıdığımız vatandaş sayısını artırabilmek. Onun için şu an için devam ettiğimiz projelerimiz, Ulaştırma Bakanlığı'yla yapmış olduğumuz çalışmaları da kesintisiz bir şekilde sürdürüyoruz. İnşallah en kısa sürede yeni raylı sistem müjdelerini de şehrimize vermeyi planlıyoruz. Ben tekrar şehrimize kazandırdığımız bu 53 yeni otobüsün hayırlı olmasını temenni ediyorum. Konyalılar her şeyin en güzeline, en iyisine layıklar. Biz de bunu sağlamak adına yoğun bir çaba sarf ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Bu şehre gece gündüz demeden hizmet eden değerli Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve onunla birlikte yol yürüyen kıymetli meclis üyelerimize ve kurum çalışanlarımıza Konyalılar adına teşekkür ediyoruz. Her yıl gerçekten toplu ulaşımda bir yenilenmeyi, yeni filoları dahil etmeyi artık gelenekselleştirmiş bir yapı, bu şehrin geniş coğrafyasına hizmeti götürmeyi bir taraftan raylı sistemler üzerindeki yeni çalışmaların yanında otobüslerimizi de modern bir hale getirip hem hemşehrilerimizin konforlu yolculuğuna hem de çevre etkisini azaltacak yeni modellere yöneliliyor. Konya'da her zaman olduğu gibi bugün de yine bu güzel hizmete birlikte şahitlik ediyoruz. Güzel işler yapılıyor hamdolsun. Konya'nın kazancı bu. Ben bugün hizmete girecek bu 53 otobüsümüzün Konya'mız için hayırlı olmasını diliyorum.
Hayırlı olsun.